Bu videoda Adalet Bakanlığı 2025 personel alımı sonuçları hakkında merak edilen tüm sorulara yanıt bulacaksınız. İnfaz Koruma Memuru ve Zabıt Katibi başvuru sonuçları ne zaman açıklanacak? Nereden öğrenilir? KPSS şartları nelerdir gibi tüm detayları sizler için derledik. Adalet Bakanlığı personel alımı sonuçları ne zaman açıklanacak? Adalet Bakanlığı'nın 5000 personel alımı için başvurular 15 Ağustos'ta sona erdi. Şimdi ise adayların gözü kulağı sonuçların açıklanacağı tarihte. Yapılan resmi açıklamaya göre, uygulamalı sınava girmeye hak kazananların isim listeleri ve sınav yerleri en geç 5 Eylül 2025 Cuma günü ilan edilecek. Bu duyuru, ilgili sınav komisyonlarının adliye internet siteleri üzerinden yapılacak. Adaylara ayrıca yazılı bir bildirim gönderilmeyecek. Bu nedenle duyuruları takip etmek büyük önem taşıyor. Başvuru sonuçları nereden öğrenilir? Başvuru sonuçlarınızı öğrenmek için ilgili adliyenin resmi internet sitesini ziyaret etmeniz gerekmektedir. İlgili komisyonun internet sitesi üzerinden yapılacak duyurularla sınava girmeye hak kazanan adayların listelerine ulaşabilirsiniz. Sınava katılma hakkı kazanamayan adaylara ise herhangi bir bildirimde bulunulmayacaktır. İnfaz Koruma Memuru ve Zabıt Katibi başvuru şartları nelerdi? Bu alım sürecinde adaylardan belirli KPSS puan şartları istendi. Başvurular için 2024 yılı KPSS'de lisans mezunları için KPSS 3 puanı, ön lisans mezunları için KPSS 93 puanı, orta öğretim mezunları için KPSS 94 puanı aranmıştır. Zabıt Katipliği uygulamalı sınavı. Zabıt katipliği için başvuran adayları önemli bir aşama bekliyor. 13 Eylül 2025 Cumartesi günü yapılacak uygulamalı sınavda adayların bilgisayarda 3 dakika içinde yanlışsız ve tekrarsız olarak en az 90 kelime yazıp yazamadıkları test edilecek. Sonuçlar açıklandığında anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.